Arkadaşlar, ben StuntGameTr'den Mete. Bugün arkadaşım kendini tanıt lan.
Serdar.
Serdar olduğunu biliyorum. Serdar
Efendim.
Koç. Serdar sana koyasam Koç. Neyse, bugün bir altı ikiyi tanıtacağım. Neyse ki aslında. Otur yat dinlen değil mi? Film izle. Neyse. Oyuna yeni eklenenler, tam nasıl yapıldığını ben de tam bilmesem de, bu clay, yani killerin blokları eklendi. Sonra kömür bloğu eklendi. Ay bloğu. Bunu hiç incelememiştim. Ha, bu saman herhalde. Saman bloğu gibi bir şey. Neyse. Carpetler eklendi. Halılar. Böyle. Şekil şekil. Aha, iki tane üst üste koyuyor. Serdar. Baksana ekran paylaşımına. Halılar nasıl koyuyor? Şekil oldu. Bakışım yakar ha. Neyse. Oyuna bakalım. Başka ne? Odun kömürü değiştirildi. Böyle değişik bir şekil aldı. Daha sonra yiyeceklerde farklılık yok. Aletlere lead ve name tag eklendi. Name tag pişlere isim takmaya yarıyor. Nasıl diyeyim, atlara falan. Lead de ip sanırım, hani bağlayıp çekmek için. Yeni ençler gelse süper olur artık. Ve yeni bir şey daha eklendi. Artı yedi ataklama falan, bunların güçlerini göstermeye başladı oyunu. Neyse. X bu kadar herhalde. Ha, dur. Bu Diamond Horse Armor falan. Serdar, sen biliyor musun nasıl takıldığını?
Evet.
Nasıl?
Hmm, atı evcilleştireceksin. İnip inip bineceksin atı.
Nasıl becereceğim? Nasıl binmeyi düşünüyorum?
Oğlum, üstüne sağ tıkla atın. Sonra shift'e bas in.
Aha, aynen.
Onun üstünden şey kalp çıkana kadar inip inip bin. Bak çıktı.
Ne tarz bir şeymiş ya.
Şimdi tak onun üstüne. İn. İn şeyden attan.
Nasıl takmayı düşünüyorum?
Onun üstüne sağ tıkla. Ha, tak oraya.
Oo, şekil. Bu da mı yaratıklarla tekme atıyor falan? Hacı, ben sağ tıkladığımda şey oluyordu ilk başta.
Evet şöyle.
Bunu nasıl ilerleteceğim ben?
Space'e bas. Zıplayalım space.
Basıyorum gitmiyor yani.
Ben buna sağ tıkladığımda havaya uçuyordu bu.
Hmm, nasıl? Ha şeyden evcilleştirmediğim için.
Normalde de evcilleştirmemiştim. Çocuk at oluyor mu lan? Aha. Atlara tecavüz. Beyler köyde adamlar kız bulamıyor yani. Alt tarafı. Biz de yapalım. Kimse yokken. Çabuk Gandalf görmeden. Neyse bir dakika şey bulalım. Lan atın tepesine bilinen şey neydi lan?
Ne?
Neydi ona? Eğer. Aynen. Sen bulacağına ben bulayım.
Aa şimdi buldum bak, eğer de ismi.
Ulaşım.
Ona ip de takabilirsin. Tıkla ona.
Lan sağ tıklıyorum. Niye olmuyor?
Çift'e bas. Elindekiyle.
Eğer de taktım. Yeah. Bakalım. Ah, açayım. Aha, şaha kaldırıyorum atı. Şimdi de. Kadar savaşırken bu da savaşıyor mu?
Hayır.
Niye? Ben çok başarılı bir kumandanım. Askerlerime cesaret vermek için en ön saflarda savaşıyorum. Ok bile atıyorum. Hop hop, köyümü slime'ların ata vuruluyor mu lan?
Üstündeyken vurulmuyor. İnce vuruluyor.
Hey sen vergi vermeyen bu çocuğu musun? Köylüler bu sesi mi çıkarmaya başladı artık?
Ne sesi lan?
Ha? Bak. Bak.
Oha. Atı bir yere bağlasana.
Hey. Onu neyle yapacaktım?
İp bir de çit.
İple.
Evet.
Çit mi? Lanet.
Of, oyun çok pis kastı. Evet.
Ye.
L E D mi gerekiyor?
Koy çiti yere. Yeter. Bunu da ata bağla. İpi. Shift'e bas. İpi atın boynuna bağla.
Lan düldül. Ha. At gezdiriyorum kadar. Bundan sonra at bakıcısı olmaya karar verdim. Minecraft'ta böyle bir meslek var mı? Atıyorum on kilometre gezdirince bir M veriyor. Neyse beyler, ben kaçar. İyi günler, buradan bu kadar.